Ne kadar mazot işi yapıyorduk amına koyayım. Şimdi benzin alacak paramız yok.
Ne yapacağız amına koyayım?
Ne yapacağını sikim bilo. Soyacağız. İlk kez mi tersi kalıyor kardeş? Burası sen benimle gel. Bilo sen de depoyu fulle zaten beleş amına koyayım.
Dikkatli olun ha.
Ayıp lan. Buna silah mı çekilir oğlum? Çok güzelmiş.
Sus oğlum lan. Açlıktan ağzımız kokuyor. Sen manitanın peşine mi düştün? Yürü hadi lan.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kibar da konuşuyor lan.
Boşalt kasayı boşalt.
Lütfen bir şey yapmayın, lütfen.
Bağırma lan hanımefendiye, korkacak. Yok korkma korkma. Sana bir şey yapmayacağız. Paraları alıp gideceğiz sadece.
Yazık lan sana, şu düştüğün hale bak hele. Boşaltsana sen de ne bekliyorsun?
Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar tersi yok. Yoksa altın çocuklarız biz. Burada mı yaşıyorsun? İsmin neydi acaba?
Ya her oğlum lan hadi şorreyin aktı yürü amına koyduğumun topu. Bizi mi yakalattıracaksın?